Aydın'ın Efeler ilçesinde iki bin yirmi yılından bu yana faaliyet gösteren Destan Otomotiv, yeni şubesini hizmete açtı. Ata Mahallesi Astis Sanayi sitesinde bulunan yeni lokasyon, geniş katılımlı bir açılış töreniyle hizmet vermeye başladı.
واعف عنا يا رحيم.
Açılışa, Aydın Tamirciler Odası Başkanı Hasan Eyefçi, Aydın Şoförler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Semih Özmeriç, Yıldız Spor Başkanı Kaya Özcan, Aydın Şehiriçi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Okan Yalçın ve çok sayıda davetli katıldı.
Her türlü afetlere karşı bizleri muhafaza.
Açılış töreninde konuşan Destan Otomotiv'in sahibi Adem Kötelioğlu, işletmenin iki bin yirmi yılında Karsan Yetkili Servisi olarak faaliyete başladığını, iki bin yirmi iki yılında kaporta ve boya hizmetleri sunmaya başladıklarını belirtti.
iki bin yirmiden beri Destan Otomotiv olarak faaliyet gösteriyoruz. Mekanik, kaporta boya ve bu üçüncü şubemiz e, fren test, rot balans, lastik satışı işine girdik. Bu e, aslında üçüncü şubemiz benim için özel bir durum. Neden derseniz ben burada Aydın'da olmayanı yapmak istedim. Ağır vasıta, otobüs grubu, e, o gruplarda Aydın'da şey yoktu. Bu rot balans ve fren test olayı yoktu. Yani özellikle rot ayarı cihazı yoktu. Biz bunu yaptık. Burada da başarılı olduk. İnşallah bundan sonra daha güzel işler devam edecek.
Kötelioğlu, Destan Otomotiv'in geniş hizmet yelpazesine de değinerek, motor tamiri, bakım, onarım, yağ değişimi, kaporta ve boya hizmetlerinin yanı sıra rot balans, fren testi ve vize öncesi hazırlık hizmetleri sunduklarını dile getirdi.
Yani Destan Otomotiv çatısı altında komple olarak bahsedecek olursak biz mekanik olarak motor tamir, bakım, onarım, yağ değişimi yapıyoruz. Hasar onarımı olarak da kaporta boya dükkanımız var. Ve e, ön düzen ayarı olarak da rot balans ve fren test. Yani burası da bir nevi vize öncesi hazırlık gibi bir servis oldu. A'dan Z'ye mekanik arızası da olsun, hasarı da olsun ve ön düzen ayarı da olsun, lastik değişimi de olsun. E, hepsini bizim servisimizde giderebilir.